Aa, çok enteresan bir fotoğraf geldi bana.
Ne oldu?
Ahmet Çakar'la ilgili.
Onu...
Hayırdır?
Aa!
Bir dakika.
Ne oluyor be?
Hocam.
Ahmet Çakar'la ilgili bomba bir şey geldi.
Ha, geçen hafta Brad Pitt, Sinan Engin sohbeti olmuştu.
Aa evet.
Sinan abi.
Oo, George Clooney mi?
Evet.
Bu sefer de Ahmet Hoca'ya yapmışlar aynısını.
Evet. Ver. Ahmet Hoca'yı ver.
Bir görelim.
Rejiye gönderdim. Hazırsa bir ekrana verebilir miyiz?
Aa! Tom Cruise, Ahmet Çakar.
Ahmet Çakar 59 yaşında. Tom Cruise 59 yaşında.
Aa!
Oğlum gibi görünüyor. Ben Tom Cruise'un ancak kol düğmelerini taşırım.
Hayır hocam.
Ne?
Tom Cruise botoks suratıyla bana göre
Oğlum gibi.
Bir dakika.
sen daha iyisin.
Hocam siz
He.
Bak.
yaşıt mısınız?
Botokslu Tom Cruise.
Ben ondan, bir dakika, o benden bir ay büyükmüş. Evet doğru.
Bir ay büyük hocam. Hocam.
Bunlar kim yapıyor bu hokkabazlıkları?
İnternetten hocam, Twitter'da.
Şimdi bak burada hocam, burada
Hocam sen %100 doğalsın. Aa baksana bu Tom'un suratına.
adil bir hoca da botokslu değil misin?
Yok hocamda botoks yok.
Ahmet Hoca sende yok mu bir şey?
Hocamda yok.
Ver bak.
Ne?
Hocam botoks yok.
Ne? Bana mı diyorsun?
Sende var mı?
Hayır, Apo Hoca'nın telefonu.
Ha.
Sende var mı botoks?
Yok be abi, ne botoksu ya?
Vallahi mı? Niye?
Hayatımda botoks bile bilmem.
Vallahi mı?
<laughs> Lan botoks yapıyorsun. Her botoks yaptıran insanın ben vücut surat bakışının değiştiğini görüyorum.
He.
Kadınlarda olabilir de
İfade değişiyor değil mi?
İfade değişiyor.
erkeklere gitmiyor hocam.
Ben ne botoksu ya?
Hocam bizim bugün spor dünyasında birçok antrenörün, birçok başkanın,
Kadınlarda çok güzel yapanlar var. Bizim Ünal Aysal var.
Ya.
antrenörün, spor yazarının botokslu olduğunu biliyorum.
Şimdi bak abi açık konuşayım.
Aa, ben yok.
Yolda yürüsek oğlum desem yediririm Tom Cruise'u.
Doğal doğal.
O kadar değil hocam ya.
Vallahi oğlum desem yediririm.
Belli belli.
Ya kardeş ya oğlum
Abi.
Ulan aynı yaştayız.
kardeş. He kardeşim desen olur.
Bir yaşta büyük benden, bir ayda büyük.
Hocam senden 5 yaş küçüktür o kadar.
Fakat Tom hocam.
5 olur mu ya?
Tom Cruise'la senin ortak bir tarafın var. O da 83'lerden beri yıldız.
Neymiş?
Sen de çıktığından beri yıldızsın.
Estağfurullah. Yıldızlık hep boş işler ya.
Bak bunu bitiren yok.
Aa, doğru.
Mesela Nicolas Cage falan rezil filmlerde oynuyor şimdi.
Ben iddia
Tom Cruise Top Gun filmini hatırlıyor musun Sinan abi? Sen futbol Beşiktaş'ta 85. İkiniz de futbolcuydunuz.
bir şey söyleyeceğim sana Rasim.
Abi o günden beri bu Tom ki saçma sapan şeyleri de var bir de tarikat marikat üyesi, Scientology ama
Rasim'cim.
Evet.
büyük bir star.
Rasim bir şey soracağım. Bunu bak, bunu ikisine da soruyorum sana da.
Kemiksiz böyle geldi.
Taksim'de çok kalabalık bir anda. Tom Cruise bu haliyle, bu yaşında.
59.
Bugün, yarın yani yarın
Orijinali bu.
Tam 59.
Taksim'de yürüse, Beyoğlu'nda İstiklal Caddesi'ne, Ahmet Hoca da yan yana yürüse hangisi daha çok tanınır?
Ya millet saldırır ya. Tom Cruise'a millet dalar abi çok.
Kim?
Türkiye Tom Cruise tanınır.
Yemin şu haline mi? Şu haline mi? Bence Ahmet Çakar tanınır.
Vallahi bilemedim. %50 %50 aradayım.
Ahmet Çakar daha klasik bir tipi var. Bak Ahmet Hoca'nın koy tipini. Koy.
Ya neyimi
Genç.
Hocam
koyacaksınız lan?
Tipini koydu.
koy.
Kendisi burada.
Yapmayın beyler.
Koy.
Bakın beyler. Bu
Kendisi burada hocam.
Ya yakışıklı demiyorum kardeşim, tanınma
neye benziyor biliyor musunuz?
Ya adam film başına 30 milyon dolar alıyor.
açısından. Ya kardeşim.
Ahmet Çakar 30 Hocam film başı 30.
Beyler, beyler zorlamayın.
Hocam sen de adam mısın lan, 30 milyon dolar aldın mı?
Arkadaşlar zorlamayın. Gerçekle kavga etmeyin.
Sen
Gerçekle kavga etmeyin.
Hocam senden yakışıklı kim?
Ben gurur duyarım. Tom Cruise'un ben ancak Taksim'deki otelden çıktığı vakit o altın kol düğmeyi ekler, buyur abi derim.
Yok estağfurullah hocam.
yalnız bir şey söyleyeyim mi?
Onu alırım tarla başından Tom Cruise'u.
Bak ben
Ama
O kadar da değil.
yorumcularımızla gurur
fazla da aşağı indirmem yani,
Hocam ben
duyuyorum.
güzel çocuk.
tanınmaktan bahsediyorum, tanınmaktan.
Hayır, güzel çocuk, fazla da tarla başından aşağı indirmem ha.
Hocam güzel çocuk, senden yakışıklı tamam ama hocam hocam tanınmaz.
Bak hocam ben yorumcularımızla gurur duyuyorum. Sinan Engin Brad Pitt'le kıyaslanıyor. Sen Tom Cruise'la kıyaslanıyorsun.
Sen
Sen Robert De Niro'yla kıyaslanıyorsun.
Aa sıra...
Beni Hayrettin Demirbaş'la kıyaslıyorlar.
<laughs>
Yalnız sıra size de geliyor. Bu hafta yine bir şey atabilirler.
sen var ya sen
Oğlum 81'li yıldızlardan da birini koy. Kim var lan 81'li?
ne?
Aa bir dakika dur. Senle de ilgili bir şey gelmişti bana.
81'li bir star var mı?
Rasim'le mi?
Evet, Rasim'le ilgili de bir kıyas var. Bir saniye ben onu bulacağım.
Kim var ya 81'li star?
Bu
Yok mu? Tom kadar büyük star yok ya 81'li. DiCaprio'lar falan 76'lı.
Ama Tom Cruise var ya çok bıçak altına yatmış.
vallahi bildin. DiCaprio ile kıyaslamışlar seni de, o 46 yaşında yok.
Nasıl bir DiCaprio?
Rasim.
DiCaprio benden büyük.
Olmaz.
Rasim.
Ben çocuktum Titanic varken.
Çok.
Biz de kız arkadaşlarımıza sarılalım
Nasıl?
Sen
Yalnız ben sana
derdik abi.
81'li misin?
çok çok bıçak
81.
Beyoncé biliyor musun?
altına yatmış.
O 81'li bak şimdi geldi aklıma.
Beni Zlatan'la kıyaslayabilirsin. Zlatan adam hala aslan gibi ya.
Kim?
Zlatan İbrahimovic hocam 81'li.
Sen bıçak altına çok yatmış Tom Cruise bak.
Çok oğlum dedim zaten.
Ahmet Hoca'ya haksızlık
Çok
Tabii canım,
ediyorsunuz.
çok.
onlarca estetik var.
Ahmet Hoca'da tık yok tık.
Botokslu.
Bir şu Fenerbahçe ile
Sinan abim daha karizmatik abicim. Brad Pitt de çok şey.